E, Lozan'ın gizli bir gündemi var mıydı? Gizli bir maddesi var mıydı?
Evet.
Şimdi bir, e, Erşah Hira diyor ki ben petrol jeoloğuyum ve Anadolu'da öyle bir kötü tevatür var ki insanlar Lozan'da petrol çıkarma hakkımızı yitirdiğimizi iki bin yirmi üçte güçlü olursak tekrar kazacağımızı zannediyorlar.
Ha evet. Hemen cevap verelim.
Böyle bir gizli gündem var mı? E, iki bin yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti e, yüz yıllık anlaşmalar bitiyor. E, yok mu olacak? Yeni bir Osmanlı yeniden mi gelecek? Yeni Osmanlı mı kurulacak?
Evet.
Ne oluyor? Bu konuda niye gizli bir gündem var mı Osmanlı'nın?
Ya Ab- Abbas Bey, şimdi bu e, e, internet ortamı e, özellikle tarihi ve biz tarihçileri çok etkiledi.
Lozan.
Olumsuz etkiledi. Neden? Çünkü birileri bir yalan uyduruyor ya, o yalan yayılıyor. Çok virüs gibi yayılıyor. İşte virüs gibi yayılan yalanlardan bir tanesi de zihni sinir bir yalan bu. Yani Lozan'ın e, Lozan'da güya şeye söz vermişiz. E, İngiltere'ye özellikle söz vermişiz. Petrollerimizi çıkarmayacakmışız. Madenlerimizi çıkarmayacakmışız. Ne zamana kadar? iki bin yirmi üç yılına kadar.
Evet.
Bu tamamen bir palavra. Lozan'ın gizli protokolü yok. Lozan'ın gizli maddesi yok. Lozan'ın gizli gündemi yok. Nasıl olsun ki arkadaşlar? Sevgili gençler, nasıl olsun? Lozan ikili anlaşma mı? Lozan Türkiye ile İngiltere arasında mı yapıldı sadece?
Uluslararası bir anlaşma.
Lozan'da uluslararası kaç tane ülke var bakın.
Aynen. Japonya'ya kadar, yani kıta ülkeler.
İngiltere var, Fransa var, İtalya var, Japonya var, Bulgaristan var, Yunanistan var, Rusya var, gözlemci A B D var, Sırp, e, Slovenler var.
Gözlemci A B D var başta.
Yani Lozan'da herkes, bir sürü ülke var. Dolayısıyla sizin bir gizli gündem oluşturmanız mümkün değil. Böyle bir şey yok. Lozan'ın ekleri, protokolleri, öyle değil mi? yüz kırk üç madde dışında ekler, protokoller elimizde. Böyle bir şey yok. Ha, gelelim maden konusuna. Bakın ben bazı bilgiler vereyim. Gençlere bu bilgiler çok önemli çünkü. Kitaptan aktarıyorum. Diyelim ki şimdi yalan ortaya çıksın. Yani Lozan'da petrol maden çıkaramaz, çıkaramayacağız diye güya söz vermişiz iddiasının nasıl yalan olduğunu görelim. yirmi dört Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli bir kanun var. yedi yüz doksan iki sayılı Petrol Kanunu. Çıkarı, yirmi iki maddelik bu kanunun birinci maddesine göre dikkat edin. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde bütün petrol dahil tüm madenlerin işletilmesi devlete aittir. Şimdi biz söz vermiş olsak birilerine böyle bir kanun çıkarabilir miyiz? Evet. Tekrar okuyorum kanun maddesini. yirmi dört Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Petrol Kanunu birinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde bütün petrol dahil tüm madenlerin işletilmesi Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir. Devam edelim bakın. bin dokuz yüz otuz üç, yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarihli iki bin yüz seksen dokuz sayılı bir kanun, Altın ve Petrol İşletme İdaresi Teşkilatı'nın kurulmasına neden olan bir kanun. Bakın söz verilmiş olsa Altın ve Petrol İdaresi diye bir teşkilat kurabilir misiniz siz? Ama kuruyoruz. Devam ediyoruz. yirmi Haziran otuz beş tarihinde e, Maden Teknik Arama Enstitüsü'nü kuruyor Atatürk. Şimdi düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz otuz beşte Türkiye kendi madenlerini çıkarmak, kendi petrollerini işlemek için Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nü kuruyor.
Ve Türkiye rafineriler kuruyor biliyorsunuz. Batman'da şurada burada petrol arıyor. Ve Türkiye petrol buluyor. Türkiye maden çıkarıyor. Türkiye maden üretiminde rekorlar elde ediyor bakın. Krom madeninin üretim oranlarına bakın. Demirin çıkarılma oranlarına bakın.
Evet. E, madenleri anladık.
Sevgili gençler,
Bir de diyor ki boğazlar konusunda diyor yüz yıllık bir anlaşma yapıldı.
sona ermesi. Ha onu söyleyelim.
Boğazlar konusunda var mı peki?
Onu söyleyelim. Bakın Lozan'ın Boğazlar konusundaki hükmü bugün geçerli değil. Neden? Çünkü Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile zaten Lozan'ın o hükmü yürürlükten kalktı.
Montreux Boğazlar.
bin dokuz yüz otuz altı yılında Türkiye Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzaladı biliyorsunuz. Taraf ülkelerle ve Türkiye Boğazlardaki geçiş hakkını elde etti. Yani savaşta da barışta da Boğazları kapatabilir. İkincisi, Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Üçüncüsü, eskiden Lozan Anlaşması'na göre Boğazlar silahsızlandırılması söz konusuydu. Asker bulundurulamayacaktı. Bu kötü bir madde bizim için. Evet. Bunu da değiştirdi Türkiye. Dolayısıyla Montreux Boğazlar Sözleşmesi bugün geçerlidir ve bizim için olumlu, iyi bir sözleşmedir o. Onun da süresi falan yoktur. Ha gelelim Lozan Anlaşması yüz yıllık mıydı? iki bin yirmi üçte bitecek, bitecek, bitecek diye orta, he, ortalarda dolananlar var.
Evet. Evet. İki, yüzüncü yıl yüz. Hı hı.
Hatta e, ismini vermeyeceğim bir akademisyen, bir profesör, bir dekan, bu arkadaş adını vermeyelim, bir konferans veriyor ve diyor ki Lozan iki bin yirmi üçte bitecek diyor. Ya böyle bir şey olamaz. Bu gençler nasıl böyle zehirlenebilir? Ya akıl alır bir şey değil. Lozan süreli anlaşma değil. Bu tarz anlaşmalar süreli olmaz. Lozan'ın hiçbir maddesinde, o yüz kırk üç maddenin hiçbirinde Lozan şu tarihte bitecek diye bir ifade yok Abbas Bey. Lozan bitmeyecek. Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedi, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık belgesi. Lozan bitecek diyenlerin bir amacı var, onu söyleyeyim.
Evet.
Lozan neyi yırttı? Lozan Sevr'i yırttı. Lozan emperyalist projeleri tarihin çöplüğüne gömdü. Öyle değil mi? Lozan'dan önce Sevr'de ne vardı sevgili gençler? İstanbul'da biliyorsunuz bir halife oturacak. Kukla bir halife, öyle değil mi?
İç Anadolu'da
Bakın dikkat edin.
İttihat Devletleri tarafından
Sevr Anlaşması'nda İngilizler halifeliğe karşı değil. Abbas Bey burası önemli. Hani diyorlar ya halifeliği İngilizler istedi diye kaldırdık. Bu yalan da burada çürüdü. Çünkü İngilizlerin o çok sevdikleri, beğendikleri, o hazırlattıkları Sevr Anlaşması'nda halifelik kalkmıyor. Halife diyor otursun İstanbul'da. Niye? Kukla olarak bir halifeyi kullanırız.
Kontrol altına alabilir.
Hindistan'daki Müslümanları, İslam dünyasını kontrol ederiz. Bunun için İstanbul'da kukla bir halife oturacak. Bu bir. İkincisi, Anadolu parçalara bölünecek. Federatif bir Anadolu. İşte doğusunda Ermenistan, güneyinde Kürdistan, kuzeyinde Pontus bölgesi, batısında İonya bölgesi. Türkiye neresi?
İç Anadolu kısmında küçük bir toprak.
İç Anadolu'da küçük bir toprak, denize açılması var gibi gözüküyor ama Pontus bölgesi kurulursa denize açılma, açılamayan bir Türkiye'yi düşünün
küçük bir bölge. Karadeniz'e kıyısı olan. Orayı da kapayacak.
Meşhur asker maddesi var zaten hocam biliyorsunuz.
arkadaşlar. E, asker askerlikle ilgili maddeleri uçak e, yapamayacaksınız diyor, donanma yapamayacaksınız diyor.
Ama Sevr imzalanmadı diyorlar. Lozan imzalandı diyorlar.
Ha onu söyleyelim.
Sevr e, imzalandı. Nerede imzalandı? Sevr'de imzalandı. Porselen e, fabrikasında imzalandı. Reşit Halis, Hadi, Hadi Paşa, Rıza Tevfik, Vahdettin'in heyeti gitti Sevr'e imza attı.
Meclisten geçmedi hiçbir zaman.
Bunun fotoğrafları, bunun belgeleri var. Sevr onaylanmadı.
Mecliste ortada meclis yoktu.
Ha niye? Çünkü ortada meclis yok. Bir de ya Kurtuluş Savaşı kazanıldı.
Evet.
E şimdi Kurtuluş Savaşı kazanılmasaydı da görseydik bakın Sevr nasıl nasıl onaylanacaktı.
Sevri gördük. Evet, son soruya geliyorum. Gerçekten e, toparlamak da istiyorum.
Evet. Evet.
E,